Selamun aleyküm. Merhabalar. Devam ediyorum. Arkadaşlar burada ben şimdi size selam verdim, fark ettim. Bunu birazdan kıracağım. Bunun içinde kristaller var arkadaşlar. Bakın. Oo. İç tarafında kristaller var. Bunu kırıp bakmam lazım arkadaşlar. Kristal deyip geçmeyin. Selam vermekte hayır var derler ya. Tam selam verdim, merhabalar dedim. Gözümü yere bir çevirdim, bunu gördüm arkadaşlar. Kısmete bak. <clears throat> Ben size çok selam vereyim ya. Selam verdikçe bir şeyler görüyorum yani. Bunu da buraya koyayım şimdilik de. Onu da beraber kırarız arkadaşlar. Bakarız ne var içinde. Kamerayı yerine koymuyorum. Beraber yapacağız. Görüyor musunuz arkadaşlar? Demir. Demir oksit de var. Bu serpantinler zaten başımızın belası. Akdeniz bölgesinde de maalesef serpantin çok arkadaşlar. Böyle güzel taşlar görürseniz kontrol edin. Taşlar şifalıdır. Bakın. Bunu unutmayın. Taşlar şifa taşıyor arkadaşlar. Taşların şifasını kaybetmeyin. Ben evimde bulunduruyorum. Onu söyleyeyim. Bende var. Hasan ustamdan öğreniyorum. Hangi taş neye şifalı. Bana öğretiyor. Çok sağ olsun. Çok sağ olsun arkadaşlar. İyi bir arkadaşımız. Ve yakında onunla da bir yerlere gideceğiz inşallah. Onunla da gezilerimiz olacak arkadaşlar. Bilgi edinmek için. Bana bildiği <clears throat> güzel bilgilerden faydalanabilmem için yanında yoldaş olarak gittiğim her yerde onu takip edeceğim, kontrol edeceğim. Bana anlatacak ve ben de öğreneceğim inşallah. Çünkü öğrenmek gerekiyor. Bilgi olmadan netice olmuyor arkadaşlar.
Oo. Pirite bakın hele pirite. Bakın bakın. Güzel olmuş ama. Yani şuna bakın. Yani tam böyle artık küp halini alacakmış ama alamamış garibim. Alamamış arkadaşlar. Tam küp olacakmış, olamamış. Ben bunu yine de şöyle koyayım bir kenara da dursun. Hmm. Bir şey değilmiş. Şurayı da şöyle biraz açarsam tam böyle şeffaf olsa şöyle bir bakmak lazım. Bakın arkadaşlar. Şurada tırnağımın ucunda beyazlık var bakın.
Şöyle bembeyaz çıktı arkadaşlar, parlıyor. Gümüş mü acaba? Şöyle kırdık. Gümüş mü yoksa alüminyum mu desem. O kadarını da bilemeyiz yani. Yukarıda toprak bir yol var arkadaşlar. Çok yukarıda ama. Herhalde biri cross bir motorla gidiyor. Belki o da altıncıdır. Cross olduğu belli sesinden. Aha, kaçırıyorduk. Bak bak bak. Altın diyorlar. Dibe çöker diyorlar. Bu niye çökmüyor peki? Yaprak olduğu için çökmüyor arkadaşlar. Hemen akar gider. Ben çok yaprak altın kaçırdım arkadaşlar. Bunu bilin. Osmaniye'nin Karaçay bölgesinde yaprak altın çıkardım. Bilmediğim için bana bunu ee, şey olmadığını, altın değil dediler bana. Yanımdaki arkadaş. Bu pirit dedi. Ben de kaldırdım attım arkadaşlar. Meğer onlar yaprak altınmış, ne bileyim ben. Bilgisizlik böyle bir şey işte. Ha şeyi söyleyeyim. Ee, hani kuyumcuların altını var ya arkadaşlar. Böyle bir gramlık veya bir çeyrek. Öyle diyeyim. Onlar tam böyle işlenmiş olduğu için şey olur, onu söyleyeyim. Ağır olur. Ağır olur, onu söyleyeyim arkadaşlar. Saf altın çok ağır olur. Demirden on kat ağır olur saf altın. Bakın. Saf altından bahsediyoruz. yirmi dört ayar. yirmi iki ayar altın da arkadaşlar ağır olur. Bunu da bilmenizde fayda var. Bakın şunu millet görse bunu altın zanneder. Neredeydi o Allah'ım? Kaybettik. Kaybettim de. <clears throat> Zaten ağır bir madense şimdi orada kalır o da. Size de gösteririm.
Böyle kontrol etmem gerekiyor arkadaşlar. Önce yüzeysel, ondan sonra devam etmek gerekiyor. Ben şöyle diyeyim, ben, ben var ya, ben Manisa'da olsam, Ege bölgesinde olsam, iddia ediyorum ben orada çok altın çıkartırım. Bunu iddia ediyorum yani. Çünkü biraz mücadeleye bakıyor arkadaşlar. Ben de mücadele etmeyi seven adamım. Bulurum. Çünkü o tarafta var. Doğu bölgesinde de var deniyor. Çıkaran birkaç, birkaç arkadaş var. Tabii onlarla daha tanışmak nasip olmadı. Geçenlerde aa, şöyle tanıştım arkadaşlar. Altın peşinden kanal sahibi Engin Bey'le tanıştım. Biraz konuştuk onunla, dertleştik. O da efendi bir insan. Mütevazi bir insan. İnşallah o da kendine göre bir şeyler bulmaya çalışır. Devam ettirir inşallah. Herkesin bir mücadelesi var tabi. Arkadaşlar bu şeyde e, Osmaniye'de de yapan varmış bunu. Bu bunlar herhalde memurmuş arkadaşlar. Kim olduklarını bilmiyorum. Bunlar yapıyorlar arkadaşlar, çıkarıyorlarmış. İnanır mısınız? Yani bunların gittiği yeri biz bilmiyoruz. Çünkü neden? Söylemiyorlar. Kimseye söylemiyorlar, düşünün. O kadar araştırdım, yine de bulamadım arkadaşlar. Yoksa Osmaniye'de altın çıkmış olsa, yani onların yerini bulmuş olsak, öyle diyeyim. <laughs> Yani bu kadar uzaklara gitmemize gerek kalmazdı ya. Bari söyleyin de yakınlarda gezek biraz ya. Yardım edin diyoruz ama söylememekte haklılar. Haklılar arkadaşlar. Niye söylesinler ki? Küçük parçalarım var arkadaşlar. Onu da şu tarafta, panonun bu tarafında biraz uğraşacağım.
Ama bu kadar yeterli diyek. Bu kadarı yeter. Yani mikronlar da var. O yüzden onları kaybetmek istemiyorum. Şu tarafını bir hafiften şöyle. Ha. Yeterli. Yeterli. Saat de geçti bayağı ya. Hava da kapalı arkadaşlar. Kara bulutlar. Işığımızı da yakalım da görün bari. Hava çünkü biraz karanlık arkadaşlar. Görebiliyorsunuz değil mi? Hava Hava kapandı arkadaşlar. Yağmur atıştıracak gibi duruyor. Dostlarım, bu siyah renkli pan kamerada göstermiyor. Ama ben buradan hepsini net görüyorum da bu kamera var ya, kamera. Demek ki siyah panlar kameraya iyi gelmiyor arkadaşlar. Durum onu gösterdi. Galiba ufak ufak yağmur mu atıştırıyor, bana mı öyle geldi bilmiyorum ama. Hı. Tamam arkadaşlar, onu da aldım. <clears throat> Tabi çalışmaya devam edeceğim biraz daha. Önce size şu şeyi göstermem lazım. Çantamdan şeyimi alayım.
Çekicimi arkadaşlar. Kazmaya demir sap diyen arkadaşlarım vardı. Arkadaşlar kazmaya demir sap yaparsam vallahi çok yoruyor. Bakın şu şu çekiç mesela, bakın <clears throat> demir ve çok ağır arkadaşlar. İnanın ağır. Şimdi kameramızı şöyle koysak da bir şunu kırmaya çalışsak beraber, içinden nasıl bir sürprizle karşılaşacağız. Nasıl bir sürpriz bizi bekliyor arkadaşlar. Bir bakalım. Haydi bismillah. Haydi bismillah. İncitmeden. Heh. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Ben bunu götüreceğim. Bunu götüreceğim arkadaşlar. Güzel kristaller var içinde ama kirlenmiş. Demir var içinde. Şöyle bir yıkayıp da bunu temizlersem arkadaşlar bu çok güzel olur. <clears throat> Kamerada nasıl görünüyoruz bilmiyorum. Bakın elimde. Görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Gördünüz. İçi kristal dolu. Bakın görüyorsunuz. Bakın. Şöyle yukarı doğru çıkmış vaziyette. Ara ara kalsitler de var. Evet, bunu götüreceğim evde arkadaşlar. Köşeli kristaller var arkadaşlar. İçinde topak topak böyle. Bakın topak topak. Yani topak vaziyette. Şu benim kırdığım yerler zaten. O kadar şey değil. Neyse. Gördük bunu. Ben bunu alacağım, götüreceğim bunu. Bunu karbonat ve limon tuzuyla bir suyun içine ıslayacağım. Orada bir iki gün kalacak. İnşallah temizlenecek.
Dostlarım beraber yine altınımızı bulduk. Kristalimizi de kırdık. İçinden ne çıktığını da gördünüz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere.